Herkese merhaba sevgili öğrenciler. İkinci yazılılar başladı biliyorsunuz. İlk sınavlar bayağı oldu, olduğumuzda ilk dönemin ortalarında olmuştuk. Şimdi ikinci sınavlar başladı. Ben de bununla ilgili yazılı soruları hazırladım. Matematik çektim. Kimya da inşallah, fen bilgisi de inşallah yakında gelecektir. Şimdiden herkese sınavda başarılar dilerim. Ali, Berk ve Cem sırasıyla 3, 4 ve 5 sayıları ile ters orantılı olacak şekilde 470 TL parayı aralarında paylaşıyorlar. Ters orantı ne demek arkadaşlar? Yani Ali 3 liraysa 3 katsa, Berk 4 kat, Cem 5 kat ya. Ama bu şekilde almıyor. Ali daha fazla alıyor, Berk daha az, Cem daha en az alıyor. Yani ters orantı demiş. Ali'ye bir saniye 1 bölü 3 diyeceğim. Yani K bölü 3 diyelim arkadaşlar. K üstte yazacağım. Payda eşitleyeceğim biraz sonra. K bölü 4 artı K bölü 5. Ters orantı deyince bu şekilde yazacaksınız. Doğru orantı deseydi 3K, 4K, 5K yazacaktım. Bunların toplamı 470 TL'ymiş. Şimdi payda eşitleyeceğim. 3, 4, 5'in ortağı nedir? 60 sanırım. 30 oluyor mu? Hayır, bu olmuyor. 60 yani 12 ile çarpıyorum, 15 ile çarpıyorum ve 20 ile çarpıyorum. Bunu da 60 ile çarpacağım. Şimdi paydadan kurtulacağım. Ne yapıyorum? 20K, 15K artı 12K eşittir 470 çarpı 60 olur. 20, 35, 47K eşittir 470 çarpı 60'tan şu 47'ler gider, burada 10 kalır. Yani K eşittir 600 olur. Bana Ali ve Cem'in aldıkları paraların farkını sordu. Ali kaç lira almıştı? K bölü 3. Yani 600 bölü 3'ten Ali 200 TL. Peki Cem ne kadar almıştı? Cem en sondaydı. K bölü 5'ten 600 bölü 5'ten Cem 120 lira. Farkları nedir arkadaşlar? 200'den 120'yi çıkartırsam 80 TL fark olur. Bu sorumuz böyle güzel bir soruydu. Geçelim ikinci sorumuza. Gördüğünüz gibi şurada bir doğru orantı var. Burada diyor ki arkadaşlar, verilen orantıda bir problemin çözümünde kullanılabilir. Hangileri kullanılabilir? Yani bunlardan hangisi eşdeğerdir? Eş güçteki 6 işçi bir işi 30 günde yapıyorsa Bu işi 8 işçi kaç günde bitirir? Şimdi düşünün mantık olarak 6 işçi ne yapar arkadaşlar? 30 günde bitirir bir işi. Peki 6 işçi 30 sa 8 işçi kaç günde bitirir o işi? Daha az zamanda değil mi? Bu azalacak. Ama burada ben doğru orantı yaparsam ne olur? 30 çarpı 8 bölü 6 olur. 40 gün olur. Sayı artar. Çünkü doğru orantı artması gerekiyor. Ama bir de ne var? Ters orantı var. Yanlış. Bu olmaz. 1'i eledik arkadaşlar. Ya 2 ya 2 ve 3. 6 kilometrelik yolu 30 dakikada koşan koşucu 8 kilometrelik yolu ne yapar? Daha uzun bir yol, daha uzun zamanda. Yani doğru orantı. Bunu yapabiliriz. 3'te 6 kilosu 30 lira olan elmanın 8 kilosu nedir? 6 kilosu 30 ise 1 kilosu 5. 5 8'in 40. Bakın gene arttı. Gene doğru orantı. O zaman 2 ve 3 ne oluyor? Bu şekilde yapılıyor. Geçelim 3. örneğimize. Eren'in yürüyüş hızının 2 katı, Ceren'in yürüyüş hızının 3 katına eşit. Eren, Ceren. Şöyle bölü yapalım. Bunun 2 katı arkadaşlar. 2x. Bunun nesine eşit? 3x'ine. Böyle alt alta yazdım ki oran kuralım. Buna göre Eren'in 12 dakikada. Eren üstü olduğu için böyle alt üst yazdım ki hani daha kolay olsun. Eren üstü olduğu için 12 dakikada yürüyormuş. Ceren kaç dakikadır? A diyelim buna. Çünkü bilinmeyen var ya x zaten. Şu x'ler gider. İçler dışlar çarpımından 2 çarpı A eşittir 12 çarpı 3 olur değil mi? 2'yi ne yaparım? Çarpma karşıya bölme atarım. 12 çarpı 3 bölü 2'den 12'nin yarısı 6. 3 6'nın 18 dakika olur. Üçüncü örneğimizde yüzde sorumuz var. %20 eksiği 240 olan sayı kaçtır? Karıştırmayın. %20 eksi ise arkadaşlar sayıyı biliyor muyum? Bilmiyorum. X diyeceğim. %20 eksiği ne olur? 100 eksi 20 bölü 100 olur. Eşittir 240'mış sayı. Bana tamamını soruyor. Yazıyorum tekrar 80 bölü 100'den 240 diyeceğim. Hemen ne yapalım? Şu çarpmayı karşıya bölme olarak atacağım. Ters çevirip çarpacağım. 240 şöyle oluyor. 100 üste geliyor 86. Ne var arkadaşlar burada? 80 ve 240. Kaç katı? 3 katı. 3 çarpı 100'den 300. O zaman sayımız 300. %20'si nedir? 60. Çıkardım 240. Bakın sağlamasını da yaptım hemen. Beşinci örneğimize bakalım. %30'u 60 olan bir sayının %75 fazlası kaç olur? %30'u 60. Hemen bulalım.
%30 60 ise x çarpı 30 bölü 100 eşittir 60. Değil mi? 20 eksiydi. Burada %30 60. X eşittir 60 çarpı 100 bölü 30'dan 200. %30'u 60 değil mi? Sayımız kaç oldu? 200 oldu. Bir sayının demiş %75 fazlası kaç olur? Bulalım. 200'ün 75'ini bulalım. %75'ini. Ne olur? 300 olur. 300 ile de ne yapacağım? 200'ü toplayacağım. 500. Altıncı sorumuz. KDV'siz fiyatı 500 TL olan ürünün %8 KDV'li fiyatı kaç TL'dir? Şimdi bu normal fiyatı %8 KDV ekleyince ne yapacağım? Çarpı 100'e 8 ekleyeceğim. Bölü 100 diyeceğim. Yani benim fiyatımın artması lazım değil mi? KDV demek fazladan ödenen para demek. Yapalım hemen. 500 çarpı 108 oldu. Bölü 100 oldu. Hemen şu sıfırları atıyorum sizin için kolay olsun diye. Ben öğrencilerime de bu şekilde anlatıyorum. 5 ile 108'i çarpalım. 5 kere 100, 500, 5 8'in 40, 540 oldu sayımız. Bu da D seçeneği. Bazı test koydum. Bazılarına klasik koydum. O yüzden çok şey değil. Zaten sınavda klasik test karışık oluyor. Bazen boşluk doldurma oluyor ama o genelde kimya, hep kimya diyorum. Fen derslerinde oluyor. Türkçe'de oluyor. Ama matematikte genelde klasik sınav yapıyor öğretmenler. X ve Y sayıları doğru orantılıymış. Doğru orantı demek arkadaşlar bir şey arttığında, hani işçiden bahsettim ya, mesela işçi sorularında ters orantı vardır. Havuz problemlerinde ters orantı vardır. Ama normal yaş problemlerinde kilo, o bu da doğru orantı vardır. Şimdi burada bana X ve Y sayıları doğru orantılıdır demiş. X 18. Şöyle X bölü Y diyelim. X 18 iken Y 27'ymiş arkadaşlar. O zaman Y 108 ise paydaya 108 yazıyorum. Üste A diyorum. Bana X sayısı kaçtır diyor. Bu tarz soru çok gelir. Hemen ne yapacağım? Şu 9 değil A bu arada. İçler dışlar çarpımından A eşittir 18 çarpı 108 bölü 27. Ortak ne var? 9. Bunu böldüm 3. Bunu böldüm 2. 108'i 3'e bölelim.
Şurada hemen çıkardım. 18, 6, 36. Şöyle oldu. 108'i de 3'e böldüm. 36, 2 çarpı 36'dan 72 oldu x sayımız. Yani 108 olduğunda o da 72 oluyor. Sevgili öğrenciler, bir tane açı sorusu koydum. Çünkü bazı okullarımız bu konuya geçmiş, hani çok ileri gittikleri için. Ben de bir tane eklemek istedim. Haberiniz olsun. Sonra yazıyorlar hani hocam bu konuda değiliz falan. Her okul aynı olmadığı için ben de bir sonraki üniteyi ve bir önceki üniteyi mutlaka ekliyorum. Arkadaşlar burada paralellik vermiş. D1 D2'ye paralelmiş. DAB açısı da BAC açısına eşitmiş. Neresi DAB? DAB. Şurası B. DAB, DAC'ye eşit. Tamam. Bu açılar da birbirine eşit. Buna göre ABC açısı kaç derecedir? Şurayı soruyor bana. Ne yapabilirim burada? Şunlar eşitse birbirine, burada bir şey vermemiş bana başka. Şöyle arkadaşlar, Z kuralından şuraya ben x, x diyeyim. Buraya da y, y diyorum. Tamam mı? Çünkü eşit ya. Peki şöyle Z kuralı vardır biliyorsunuz. Bu ama paralellik verdiğinde bunlar paralel olmasa ben bu kuralı kullanamam. Burada Z kuralında şuradaki açı x, x dedim ya, 2x şuna eşittir. Yani burası 2x oldu. Burada elimde ne var? Şurası 180 derece. 2y artı 2x 180 derece oldu. Çünkü bakın tam açı. Yani doğru açı. Tam açı 360 oldu. Doğru açıda ne oldu bu? 2x artı 2y 180. O zaman ben iki parantezini aldığımda x artı y'yi 180'den 2'ye böldüğümde x artı y 90 çıkar. X artı y neresi? Üçgenin şu içindeki iki açı şöyle oldu. Şunların toplamı 90. Burayı ben bulabilirim değil mi? Toplamı iç açıları nedir üçgenin? 180. 180'den 90 çıkardım mı 90 olur. O zaman B açımız dik açıdır. Bunu da bu şekilde çözmüş olduk. Ve son sorumuza gelelim. 9. sorumuz. Problem var. Bir kafedeki kadınların sayısı erkeklerin sayısının 3 katından 2 eksikmiş. Bu kafeye 4 tane daha evli çift geliyor. Kafedeki kadınların sayısı erkeklerin 2 katı olmuştur. Başlangıçta kaç kişi vardır? Yazalım kadın ve erkek.
Yazınca daha rahat oluyor. Her zaman söylediğim gibi yaş problemlerinde de aynı. Şimdi önce başlangıçtan başlayalım. Baştan. Kadınların sayısı erkeklerin sayısının 3 katından. Kadın daha fazla olduğu için erkeğe x diyorum. Bu onun 3 katından 2 eksik. Yazdım. Sonra 4 evli çift geldi. 4 evli çift nedir arkadaşlar? 4 erkek 4 bayan. 4 artı x oldu. Bu da 3x eksi 2 artı 4 oldu. Peki son halde ne demişti bana? 4 evli çift gelince kadınların sayısı erkeklerin 2 katı olmuş. Yani bu bunun 2 katı olmuş. Eşitleyeceğim. Buradan x'i bulacağım. O kadar. 3x artı 2 burası eşittir. Burayı açıyorum. 8 artı 2x. X'leri bir tarafa toplayacağım. Bu tarafa alayım. Burada büyük x var. Çıkardım. X kaldı. 8 eksi 2'den 6. Başlangıçtaki kişi sayısını sormuştu. 6 erkek. Kadınların sayısı kaç? 3 katının 2 eksi. 3 altının 18 eksi 2'den 16'da bayan var. Toplam kaç kişi? 16 artı 6'dan eşittir. Başlangıçta 22 kişi varmış kafede. Evet arkadaşlar, videomuz ve sorularımız burada sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Yorum yapıp abone olmayı unutmayın.